Özgeçmişimi yazacağım, unutmuşum şimdi.
Halkların Demokratik Partisi Haliliye İlçe Başkanlığı'nda gerçekleşen resmi başvuruyu Halkların Demokratik Partisi Haliliye İlçe Eş Başkanı Sevda Çelik Özbingöl'e teslim etti.
Olaylarda herkese bir sorumluluk düşüyor. Bu konuda sorumluluk üstlenmek için böyle bir karar aldım. Bunu çözebilecek, bu sorumluluğu yerine getirebileceğim en uygun partinin de Halkların Demokrasi Partisi olduğuna inanıyorum. Türkiye'nin geleceği, ben inanıyorum ki HDP çatısı altında daha uygun, daha özgür, daha demokratik gelişecektir. Bu inançla ben de bu alanda sorumluluk almak istedim. Milletvekili aday adayı olmak için başvurdum. Aday veya sonuç ne olursa olsun kazanan Türkiye hakları olsun, kazanan demokrasi olsun, özgürlükler olsun. Bu inançla aday adaylığı için başvuruyorum. Buyurun başkanım. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.